Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla tekrardan yayına geldik. Şimdi ee, bugün arkadaşlar birazcık off farm takılacağız açıkçası. Ee, akşam saati oldu. Biraz Raven R P denemeyi düşünüyorum. Yanımda gördüğünüz Priest benim yan bilgisayarımda açık. O Priest'i seksen bir yapmaya uğraşıyorum. Çünkü e, hem D B'sini hem E L'ini hem de buff'ını açacağım. Dış Krovaz da benim için oldukça önemli olacak. Böylelikle iki üç çardan kurtulmuş olacağım. Yani buff'ı farklı bilgisayardan atmayacağım. Hem D B'sini hem malisini atacak. Çok da güzel bir şey olacak. Şimdi bakalım, bence daha öncesinde denedim ben Raven slotunu. Oldukça güzel droplar atıyor. Ee, şimdi bir de videoda deneyelim. Bakalım Genie'de nasıl döneceğiz. Çünkü elle dönmüştüm. Çok güzel içerikler bizi bekliyor. Onu söyleyebilirim size. Raven'de gidersiz farm yapacağız arkadaşlar. Şimdi özellikle bir de şunu söylemek istiyorum. Arkadaşım tatile gidiyor. Tatile gittiği için de ondan e, itemini bana vermesini rica ettim. Dış Krovaz'da daha rahat olacağımı düşündüm. Sonuçta dört A P fark var arada. Şöyle göstereyim size. Raptor dokuzu aldım arkadaşımdan. Bir süreliğine bunu da kullanacağız ekstra olarak. Ortalama olarak bize altmış A P bir kazanç sağlıyor. Oldukça güzel bir kazanç. Şimdi slota gidelim ve slotta hemen bir başlayalım farma. Yaklaşık olarak e, gece dörtte res var. Res'e kadar farm atacağız. Bakalım neler alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik slota. Ee, şöyle üzerimizde yüz dakika geniye ve onlu pakette geniyemiz var. elli iki elli üç milyonda nakit paramız var diyelim. Ee, ya ben burada gider yapacağımızı sanmıyorum açıkçası. Çünkü daha önceden çok çok düşük bir gider gidiyordu. Yani yaklaşık işte saatte beş on mana kadar bir giderimiz olacak muhtemelen. Bir deneyelim bakalım. Şimdi rese kadar ne kadar kasacağız, neler atacak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi slotu geniye de başlatacağım. Ondan sonra da zaten A F K olacağım. Size de tekrardan gelen dropları o zaman gösteririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, Raven R P slotundan çıktık. Şöyle üzerimi göstereyim. on dakika kalmış. Toplamda doksan dakika kasabilmişiz slotta. Ondan sonrasında zaten D C olmuş. E, Priest'imiz aslında tonuna düşmüş. Res geldiği için lag girmiş sanırım oyuna. Biz de ölmüşüz. üç tane M'de iki milyonda nakit kasmışız.
Yani doksan dakika için fena değil. iki yüz tane de pot, beş tane pot yemişiz toplamda arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Bir bakalım bakalım bundan sonra ne yapacağız. Şimdi yeni bir gelişme var arkadaşlar. Ee, onun da bilgisini vereyim. Dün akşam e, bir klanla konuştuk. Konuştuğumuz klan B F klan. Yani ben zaten B F'ye girmek istiyordum. Hem ayrıca da güzel bir içerik çıkartacak bu. Eğer olursa şimdi B F klana da gireceğiz bugün. Gece, öğlen iki B F'si ile başlayacağız. Günde üç B F'miz olacak. Dış Grovaz'ın yanında çok güzel bir gelir kaynağı olacak bizim için. Sizin için de değişik değişik içerikler olacak. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Beklediğim, ümit ettiğim çok güzel şeyler geliyor. Şimdilik burada bir duralım. Tekrardan slota geçtiğimizde veya ne yaparsak orada videoyu açarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir Draki yapalım. Bizim level kasmamız lazım biliyorsunuz. Hemen Draki'mize girelim. Hiçbir şey basmayacağım. İçeriden alırım. Zaten herhangi bir zamana oynama gibi bir şeyimiz yok. Exp kasmak amaçlı gireceğiz. İlk başlarda D C pire takılacağım. Exp vermeye başladığında da direktman X P'e geçeriz. Bakalım. Güzel olur umarım. Buradan yani bugün artık seksen üç olamayız da yarın seksen üç olsak çok iyi olacak. Tek, Draki sonunda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi öldük Draki'de. Ee, üçüncü odada Patos'ta öldük. Dördüncü odada oluyor olabilir, hatırlamıyorum. Bir tane shell aldık. Exp önemli bizim için zaten. yüzde sıfır kırk kasmış olduk. Şimdi B F için hazırlık yapacağız arkadaşlar. B F'ye gireceğiz inşallah. Bakalım herkes toparlanırsa B F'de görüşeceğiz. O arada da yeni klanımıza geçmiş olacağız. Umarım güzel olur arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi girdik B F'ye. İdareten slottayız. Ee, magemiz gidene kadar Lust'a geçeceğiz. Şöyle göstereyim üstümü. elli iki bin sekiz yüz paramız var. elli iki sekiz yüz paramız var. Bakalım elli ne kadarlık bir nakitle çıkış yapacağız. Şerif kırdık arkadaşlar, atağımız fazla olsun diye. Şöyle dört dört yüz. Niye bu kadar az atağımız var? Heh, şöyle dört altı yüz seksen atağımız var arkadaşlar. Gayet güzel. Bakalım ilerleyen saatlerde tekrar açarım videoyu. Şimdi B F bitti. Ee, yaklaşık bir saat on dakika falan döndük. Atak S C falan basmadık, zaten okçularımız vardı. yedi tane lust taşı, bir tane de slot taşı aldık. sekiz yüz K kadar da bir nakit para kasmış olduk. Yani güzel arkadaşlar. Bir K pot yedik toplamda. Güzeldi. Ee, akşam B F'sine bu sefer daha hazırlıklı gireceğiz. Yani tam olarak oturmamıştı klan. Ee, yeni geldiği için arkadaşlar.
Bakalım akşam B F'sinde neler olacak. Ona göre tekrardan göreceğiz. Şimdi B F'ye kadar e, birazcık farm atmaya çalışacağım ama farmdan ziyade öncelikle seksen üç yapmak istiyorum çarı. Bu arada klandan bazı arkadaşlar söyledi. Yani niye seksen üç rep beş çar almadım falan diye. Düşünüyorum aslında rep beş çara geçmeyi ama çarımın da nickini değiştirmek istemiyorum. Bilmiyorum, belki çar, yeni bir çar alabiliriz. Rep beş çar alırız. Hem aynı zamanda A P'miz yüksek olur. Aynı zamanda arşivlerimiz açılmış olur. Bakalım neler olacak. Belki alırız. Bir sonraki karşılaşmamızda da yeni çarla gireriz B F'mize. Bir bakalım bakalım. Şimdi biraz bir konuşacağız klanla. Duruma göre bir bakacağız arkadaşlar. Şimdilik bir farma geçtiğimizde diyelim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi gece iki B F'sine girdik. Hmm, gene Lust'a geçeceğiz. Öğlen B ve akşam B F'sinde de Lust'a kasmıştık zaten. Bakalım şimdi ne alacağız. Ee, akşam B F'sini bilerek çekmemiştim. Yani sürekli olarak B F'yi çekmenin de bir mantığı yok açıkçası video içeriklerinde. Güzel e, bir farm atıyoruz. Bakalım neler olacak. Yani daha itemlerimizi yenileyeceğiz. Bu arada göstermek istediğim bir şey var size. A O S'u ikiledik arkadaşlar. Demiştik iki A O S alacağız veya V D N üç alacağız diye. Amulet of Strength artı iki aldık. A P'miz de dört altı yüz küsür oluyor Şerif'le beraber. Ee, bu arada Şerif'i kırdırmayı unutmuşuz. Biraz uykulu uykulu oldu bu B F. <laughs> Ee, neyse, sağlık olsun. Gayet güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi bakacağız bakalım daha ilerleyen zamanlarda neler olacak. Yeni itemler almayı, daha doğrusu almaktan ziyade koymayı planlıyorum. İnşallah buraya sos üçümüz gelecek kısa zamanda. Buraya da Iron Neck alacağız ekstradan anti için. Bunları da ilerleyen günlerde P E ve Opal üçe çevireceğiz. Yani Opal üç olmayabilir de Opal iki olabilir. P E üç ve Opal iki yapacağız bunları da. Şimdi slotta görüşürüz arkadaşlar diyelim. Ya da B F çıkışında bakacağız artık duruma göre.
Reaching for the stars. I wonder where you are. We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making You are, and I wonder where you are.
Evet arkadaşlar, şimdi payımızı aldık. sekiz tane lust taşı. Biraz da nakit para kasmış olduk. Gayet güzel oldu. bir saat yirmi dakika farmladık. Zaten e, taşı humanlar kırdığı için Karuslar ancak bir buçuk saat içeriye girebiliyor. E, slota gitmemiz de on dakika falan zaman alıyor zaten. bir saat yirmi dakika için biraz daha iyi olabilir. Yani evet, biraz daha hızlı dönebilirsek slotu dokuz on taşa çıkabiliriz belki ama şu an daha tam sistem oturmuş olmadığı için birazcık yavaş kalıyor. Olsun, sağlık olsun. Böyle de oldukça güzel. İlerleyen günlerde daha güzel olacak. Dediğimiz gibi üstümüzü fullleyeceğiz. Full artı üç takıyı yaptıktan sonra sürpriz bir e, silah bekliyorum. Bakalım onu da ilerleyen günlerde açıklayacağım. Çok güzel bir silah alma planım var. Umarım istediğimiz ve planladığımız gibi gider her şey. Ona göre de işlemleri devam ederiz farmımıza. Şimdilik e, burada bırakacağım arkadaşlar. Şimdi götürüp çarı ya G G slotuna ya da Raven, Raven slotuna bırakacağım. Geniye olarak biraz hem exp kasmış olsun. Geniye de hem exp kasmış olsun hem de biraz ex, e, para gelsin diye açıkçası. Bu space falan atıyor. Onlar iyi oluyor. Belki de Raven'e bırakırız. M D drop'u alırız. Biraz M D'leri basarız. Hem ayrıca güzel bir içerik de çıkmış olur. Bakalım neler yapacağız. Şimdilik görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çarları gece Raven R P'ye bırakmıştım. Toplamda üç saat kırk dakika kadar bir farm atmışız. Ee, elli tane kadar pot yemişiz. iki çar bırakmıştık. dört milyon yüz K e, bir farm geldi. Yani coin'den geldi. E, bu çöpleri zaten saymıyoruz. sekiz tane de M D attı arkadaşlar. Ekstradan da yaklaşık olarak bir beş yüz tane kadar, yok beş yüz yoktur da bir dört yüz tane kadar e, pot aldık. Pot giderimiz zaten olmadığı için onu potasını, potu Priest'in geniyesine sayıyorum. Yediğim Magic Hammer sayısı da dokuz tane. on tane Magic Hammer yemişim toplamda. Bakacağız şimdi, bunlara bir artı basacağız. Umarım geçiririz. Güzel olur geçerse arkadaşlar, bakalım. Arkadaşlar şimdi geldik artı basmaya ama Priest'imizin V I P key'inde iki tane M D unutmuşuz. Şu ikisini ondan aldım. Şu ikisi de benim bankamda varmış. Ee, onları da basalım dedik. Bir basalım bakalım neler çıkacak. Ben şimdi bunları bir artı üç artı dörde sallayayım. Ondan sonrasında yavaş yavaş basarız artı altı artı yediye kadar. altıda bırakırım muhtemelen. Çünkü bizim amacımız biraz kar almak. Hatta burada da varmış. Bunları da basalım. Biraz M D upgrade'i yapmış olalım.
Evet. Belki güzel bir kar alırız buradan.
I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Only you can put my fire out. You can turn it all around.
Evet, şimdi şöyle beş tane M D çıkarttık. Tanesi beş M çok rahat satılıyor arkadaşlar bu. Hadi şimdi gelin bir Light Elemental deneyelim arkadaşlar. Ne zamandır yapmıyoruz. Aslında ben dün kırdım ve bir tane Light Elemental aldım ama bu çardan almadım. Farklı bir çardan aldım. Oradan gelen parayla da A O S artı ikiyi yaparken son A O S sıfırımıza bir şey oldu o da diyelim. Şimdi buradan hemen bir deneyelim. Bakalım belki alırız. Ne diyorsunuz? Bakalım belki alırız. Ne diyorsunuz? Lightning Elemental attı. Ucuz kurtuldu. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Arkadaşlar şimdi B F için hazırlığımızı yaptık. Şerifimizi de kıracağız birazdan. Öğlen iki B F'sine giriş yapacağız. Partimiz de hazır sayılır. Bakalım gene Lust'a gideceğiz. Evet arkadaşlar, B F'den çıktık şimdi. Şöyle göstereyim. sekiz tane taş aldık. Ee, dokuz yüz K'ya yakında bir nakit kasmışız. Şimdi birazcık X P geçeceğiz. Normalde M S yapacağım demiştim ama X P başlayacağız arkadaşlar. Titan'da bir level almam lazım artık. Şimdi Titan Parti'de bulmuşken hemen X P koyacağız. Bugünlük videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda, ee, muhtemelen M S ile başlarız. Upgrade yapmayı düşünüyorum bir sonraki videoda biraz. Upgrade'de de devam ederiz diye düşünceler var. Bakalım neler olacak, o zaman göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.